Tarık Biberovic. Elijah Bryant savunuyor kendisini. Tibor Pleiss çıktı karşısına. Basket bir de faul Tarık Biberovic.
ING Basketbol Süper Ligi Playoff finalinin 4. maçında Anadolu Efes'i 92-80 yenerek seriyi 3-1'e getiren Fenerbahçe Beko 2021-2022 sezonu şampiyonu oldu.
Guduric basket bir de faul. Marko Guduric. Shane Larkin. Shane Larkin'den pas. Brian Johnson smaçladı.
Final serisinin 4. maçı Sinan Erdem Spor Salonu'nda oynandı. Son saniyelerine kadar nefes kesen maçta Fenerbahçe Beko, Anadolu Efes'i 92-80'lik skorla yenerek seriyi 3-1'e getirdi ve şampiyonluğa ulaştı. Sarı lacivertli ekip bu zaferle birlikte 10. kez kupayı müzesine götürdü.
Şampiyonu Fenerbahçe Beko.
Müsabakanın ardından kupa töreni gerçekleştirildi. Basketbol Süper Ligi'nde 10. kez zirvede yer alan Fenerbahçe'de kaptan Melih Mahmutoğlu'na şampiyonluk kupasını Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Hidayet Türkoğlu takdim etti. Fenerbahçe Beko'nun şampiyonluk sevinci ise kameralara böyle yansıdı.